Çocuk yetiştirirken bazı aileler çocuklar hakkında bazı olumsuz tutumlara sahip olabiliyorlar. O tutumların en önemlilerinden bir tanesi, daha önce de kısmen bahsetmiştim. Bu çocukların gelişim dönemlerine başlamadan önce bir videoda kısmen bahsetmiştim. Şöyle düşünüyorlar anne ve babalar çocuklar hakkında. Çocuğuma her şeyi hazırlamalıyım. Çocuğum hayatta her şeyin en iyisine, en güzeline layık. Çocuğum en iyi hocalardan ders almalı. En güzel okullara, en iyi okullara gitmeli. Hatta eğitimini Avrupa'da tamamlamalı gibi böyle bir tutuma sahip olabiliyorlar. Tabii böyle bir tutum, böyle bir yanlış tutum hem anne babaya zarar verebiliyor hem de e, çocuğa zarar verebiliyor. Anne ve babaya iki şekilde zarar verebiliyor. Bunlardan birincisi, anne ve baba böyle bir tutumu takip ettikleri zaman aşırı talepkar, aşırı tepkisel ve bazen de hayal kırıklığı yaşayabiliyorlar. Aşırı talepkar olmalarının sebebi çocuğa çok şey vermeye çalışıyorlar. Yani hayatta inanılmaz çalışıyorlar. Hem anne hem baba e, inanılmaz bir şekilde çalışıyorlar ve çalıştıklarının karşılığını görmek istiyorlar. E, biz senin için böyle yaptık, uyumadık, dinlenmedik, kendimiz yemedik, içmedik, senin için çalıştık ve bundan dolayı da bunun karşılığını görmek istiyoruz diye böyle bir tutumla çocuklara karşı aşırı talepkar olabiliyorlar veya aşırı tepki, tepkisel olabiliyorlar. O da şöyle ortaya çıkıyor. Yani diyelim ki çocuk sınava girecek. Acaba sınavdan kaç alacak? Acaba sınavdan çok iyi bir puan alabilecek mi? Gibi aşırı tepkisel hale gelebiliyorlar ve çocuğun yaptığı en ufak bir hatada hemen tepki verebiliyorlar. Çalışmadın mı? Yeterince çalışmadın mı? Gayret etmedin mi? Bak biz senin için bu kadar çabalıyoruz, böyle yapmaman lazım gibi aşırı e, tepkisel olabiliyorlar. Tabii bu da çocukla anne baba arasındaki iletişimi gayet derecede yıkıcı hale getirebilmektedir. Veya da çocuk girdiği sınavdan yeterince puan alamamışsa, yani anne ve babanın beklentilerinin altında bir puan almışsa, o zaman hayal kırıklığı yaşayabiliyorlar. İşte bu nedenle anne ve babalar çocuklarına karşı gösterdikleri o tutumlarda dikkatli olmaları gerekiyor. Çocuğa fazla yüklenmemeleri gerekiyor. Başarabileceği e, o seviyeyi basiretleriyle, ferasetleriyle görmeleri gerekiyor. Ve onun üzerinde bir beklentiye girmek hem çocuk için hem de e, ebeveynler için e, son derece zararlı olabilmektedir. Diğer bir ebeveynler için zararı ise ebeveynler çocuklarının çocuklarına karşı gösterdikleri bu mükemmeliyetçi tutum sebebiyle aşırı e, olarak hayata e, te, hayatta temas etmektedirler. Aşırı bir şekilde çalışmaktadırlar. Aşırı yüklenmektedirler. Yani kendilerini olabildiğinden daha fazla e, bir yük alarak hayata, e, hayatla mücadele, mücadeleye girmektedirler. Tabii bu da ebeveynleri yıpratmaktadır. Yani onların kendilerine de vakit ayırması gerekiyor. Kendi e, gelişimlerini de tamamlamalarını, tamamlamaları gerekiyor. Yani ebeveyn olmaları, büyük olmaları, yaşlarının ilerlemiş olmaları onların gelişim dönemlerini tamamladığı anlamına gelmez. Yani gelişim hayat boyunca devam etmektedir ve hayat boyunca her bir e, gelişim dönemi, döneminin kendine ait vazifeleri vardır. Ebeveynler de bu vazifeler için kendilerine vakit ayırmak, hayatın anlamını anlamak, e, hayatı anlamlandırmak, e, kendilerini hayatta daha mutlu olabilecek e, bir seviyeye getirmek için kendileri için de e, çalışmaları gerekmektedir. Ama bu dengeyi kaybedip de sadece çocuklar için çalışan ve çocuklardan büyük bir beklentiye giren e, anne ve babalar hem kendilerine ait o yapmaları gereken vazifeyi kaybettikleri gibi hem de çocuklara karşı aşırı yüklenme yaparak e, o çocukları da yıpratmaktadırlar. Farkında olmadan yıpratmak, yıpratmaktadırlar. Tabii bu da aile içi iletişimi ve dolayısıyla aile içi ilişkileri de olumsuz etkilemektedir. Böyle bir tutum çocuğa şöyle zarar vermektedir. Her şeyi yerine getirilmiş, her şeyi mükemmel hazırlanmış bir çocuk, yani hayatta ihtiyacı olan her şey mükemmel olarak hazırlanmış bir çocuk, yokluk nedir bilmeyecektir. Dolayısıyla varlığı ve varlığın kıymetini de bilmeyecektir. Her şey hazırlanmış bir çocuk bir şeylere ihtiyaç hissetmeyecektir. Ve ihtiyaç hissetmediği için de o ihtiya- bir ihtiyacı e, giderme çabasına ve gayretine girmeyecektir. Ve o çaba ve gayreti içerisine girmediği için de o gayreti gösterdikten sonra, mesela biz bir şeye ihtiyacımız olur. O ihtiyacımızı gidermek için çabalarız, gayret ederiz ve onun sonunda da başarı elde ederiz ve o başarının da bize verdiği mutluluk vardır. Yani çaba, gayret, başarı, mutluluk, özgüven gibi duygulardan da yoksun olacaktır. Böyle bir yoksunlukla e, hayata tutunacaktır. O nedenle aslında bizim gereğinden fazla e, çocuğa karşı verdiğimiz e, o emekler, o e, sınırı bilememekten e, gelen o eksiklikle verdiğimiz o e, fazla emekler çocuğa, yani hem bize zarar verebildiği gibi, ebeveynlere zarar verebildiği gibi hem de böyle bir yöntemle çocuğa da zarar verebilmektedir. Dolayısıyla ebeveynlerin zarar görmemesi için hem de çocukların zarar görmemesi için böyle yanlış tutumlardan dolayı bu noktalara dikkat etmek gerekiyor. Daha öncesinde de söylediğim gibi böyle bir olumsuz tutum gereksiz yere çocuğumuzu sırtımıza almaya benzemektedir. Yani ben bunu mecazen söylüyorum.
Sırtımıza almaya benzemektedir. Biz çocuğu, e, çocuğu sırtımıza alıyoruz. Diyoruz ki sen hiçbir, hiçbir iş yapma. Ben seni taşıyacağım. Yani zihnen taşıyoruz çocuğu. Belimizde ve e, zihnimizde e, taşıyoruz. Ve hayatta aman ayağı soğuğa, soğuğa değmesin, aman ayağı çamura değmesin, aman e, düşmesin gibi e, yaklaşımlarla ne yapıyoruz? Çocuğumuzu sırtımı, sırtımıza alıyoruz, taşıyoruz, taşımaya başlıyoruz. Tabii ilk başlardan hafif oluyor bu, bu durum. Daha sonra ağırlaşıyor, ağırlaşıyor. Artık kaldıramayacağımız bir seviyeye geliyor. Sonra kaldıramayacağımız bir seviyeye geldiği için de çocuğumuzu yere indiriyoruz. Yere indirdiğimizde de bakıyoruz ki çocuk yürüyemiyor. Bu kez ona tepki gösteriyoruz. Yani kocaman adam oldun, artık yürümen gerekiyor diye. İşte böyle bir olumsuzluğu yaşamamak için bu tür tutumlara, bu tür anlayışlara dikkat etmemiz gerekiyor. E, hayata karşı daha basiretli olmamız gerekiyor. Hayata karşı e, kendimizi daha iyi geliştirmemiz gerekiyor. E, çocuk yetiştirirken daha dikkatli olmamız gerekiyor. Neye, ne kadar ihtiyaçları olduğunu ve bunu nasıl temin, temin etmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Böylece sağlıklı nesillerin yetişmesi için daha bilinçli hale gelmemiz gerekiyor. Şimdilik bu kadar diyelim. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.